Her gördüğünü Hızır, her geceyi Kadir bil. Bir gün annesi tarladan kaldırdığı buğdayları biriyle Abdullah Ahrar'a gönderdi. Abdullah Ahrar buğdayları ambara koymakla meşgulken, buğdayları getiren kimse boş çuvallarını alıp gitti. Nereye gittiği ve hangi yoldan geldiği belli değildi. Ubeydullah Ahrar o anda neden bu zavallı ve garip kimseden dua almadığına üzüldü, İçine garip bir ızdırap çöktü. Buğdayı olduğu gibi bırakıp koşarak o kimsenin peşine düştü. Yanına vararak tevazuyla kendisine dua etmesini istedi ve "Beni gönlünüze alın, halime biraz inayet nazarıyla bakın. Belki duanız ve vesilesiyle, bereketiyle Allahü Teala beni bağışlar, merhamet eder de yolum açılır" dedi. Onun yüzüne şaşkın ve hayret dolu ifadelerle bakan zat, "Zannediyorum ki siz ulemaların söyledikleri gibi her geleni Hızır bil, her geceyi Kadir bil sözüne göre hareket ediyorsun. Fakat ben hiçbir özelliği olmayan, kendi halinde yaşayan bir kimseyim. Elimi yüzümü bile layıkıyla yıkamayı bilmem. Senin istediğin şeyden ben haberdar değilim. O bende yoktur" dedi. Ubeydullah Ahrar Hazretleri dua etmesi için yalvarmaya devam etti. O kimse Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin yalvarışına dayanamayarak ellerini kaldırdı ve Allahü Teala senin kalp gözünü açsın diye dua etti. Bu duanın bereketiyle Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin kalbine Allah'ın rahmeti, sekineti, lütfu geniş bir şekilde indi ve Allah'ın izniyle Allahu Zülcelal'in salih kullarından oldu. İşte her gördüğünü Hızır, her geceyi Kadir bilmek gerekiyor. Samimiyetle mümin kardeşimizden dua istemeli, ondan dua talep etmeliyiz. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam temiz ağızla dua edin diyor ya. Sahabe, ya Resulallah temiz ağız nedir diye soruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk önce kendi nefsin için istediğin şeyi mümin kardeşin için istemendir. İşte biz dua etmeli, ne istersek isteyelim ilk önce mümin kardeşimiz için istemeli ve duanın önemini anlamalıyız.